Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi benimle niye görüşmek istemiyor adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet, niye devreye sorunlar koyuyor, niye engeller koyuyor gibi gibi. Yani genel itibariyle niye benimle konuşmak, görüşmek istemiyor adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım. Evet, şimdi gelelim fasulyemizin faydalarına. Neden görüşmek istemiyorsun? Neden, neden, neden? Şimdi birinci deste. Gel bakalım sorumuzu cevapla. <coughs> Peki. Şimdi gelelim ikinci desteğe. Vallahi bu ters döndü şaka gibi, bunu alacağım. On. Peki. Gel bakalım. Ana mum sönmüş. Hiç farkında bile değilim. Peki. Gel bakalım sevgili minnak, minnoş. Vallahi mum bu kokusundan hiç anlamasam, yani ko- hani kokmasa daha doğrusu, böyle hani söndükten sonra kokuyor ya, derin bir koku bürüyor. O koku olmasa hiç anlamayacağım biliyor musunuz? Öyle bir yoğun çalışıyorum burada. Gel bakayım. İnşallah çakmak buralardadır. Aa, yok. Peki. O da peki. Peki.
<laughs> Bozuk plak gibi artık ben bunu ağzımda tekrarlarım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Peki gel bakalım. Bak hala da peki. Peki. Birinci desteğe, ikinci desteğe çok çok pardon. Mor deste, mor obje. Birinciye de Nasrettin obje koyuyoruz. Bir bakın bakalım hangisi sizi kendine doğru çekiyormuş. Çakmağı da buldum. Çok güzel. Siz orada konsantreniz olurken ben de burada görseli ayarlayayım. Tamam mı? Bu da sönmüş. Hiç haberim yok. Hadi gelsene. Vallahi mum da benimle inatlaşıyor. Herkes inatlaşıyor benimle bu son zamanlarda. Çıldırıcıyım. Az kaldı çıldırmama. Bir çıldırırsa <laughs> boş yapma itemi diyorum ben buna kendi kendime. Peki. Daha fazla sizi boşluğumla itmeyeyim. Peki. Gel hadi. Nasrettin'de ben hemen başlıyorum. Çekirdeğiniz var say sayarak. Peki. Gel bakalım. <laughs> Ay şaka gibi peki diyorum sürekli ya. Allah'ım ya Rabbim. Sardım iyice bu peki lafına. Gel canım benim. Evet. Sevgili Nasrettin Hoca, aklımdaki kişi seninle niye konuşmak, görüşmek istemiyor? Gel bakalım. Aa, e, öz, özlüyor bu. Ama neden? Hmm. Şimdi canım benim, su grupları ve toprak burçları aktif kartlarınızda. Şöyle görüyorum. Seni çok özlüyor aslında. Seninle o hani birlikte olduğu zamanları, birlikte şimdi birlikte paylaştığınız anları çok özlediğini ve mazi yaptığını gösteriyor. E niye böyle? Gel bakayım. Ha. Evet. Burada bana diyor ki bu kişi kapılmak istemiyor. Evet, kapılmak istemiyor. İpleri hani başkasının eline vermek iste, istemiyor. İplerini, kendi iplerini başkasının eline vermek istemiyor. Bundan dolayı konuşmayı reddettiğini gösteriyor. Ama bir şey değil mi? Aşırı bir özlem var. Yoğun bir özlem var. Vallahi helal olsun. Bak bu kadar özlem kartları geliyor çünkü. Bak yani çok fazla şekilde şimdi güçlü kart, kartlar geliyor ve dengesini korumakta çok zorlanıyor aslında bilinçaltı ama O kadar güçlü bir e, tablo var ki bak burada. Sindiriyor, bastırıyor ve kendini işe, işe güce çok fazla verdiğini, kafayı dağıtmaya çalıştığını ve bunu cidden de yaptığını, yaptığını bana buradan söylüyor. Yay ve Kova burcu ve Terazi burcunda kartları gelmekte ve su grupları hala daha baskın. Ama bak bu insan çok seni özlüyor ama bastırmaya çok fazla, çok çok yani çok aşırı bastırıyor bu ya. Vallahi bak ne bu bak, duygular şelale kupası, değnek sekizlisi ve yıldız kartı. Bu kişi için çok kıymetlisin, çok fazla kıymetlisin. Ve bu da bunun farkında, sana kapılmamak uğruna bu net gelmek istemiyor. Çünkü şöyle diyor ki ben sana geldiğim anda, seninle konuştuğumda eriyorum. Yağ gibi eriyorum diyor. Dayanamıyorum sana diyor. Bak, dayanamıyorum. Yani cinsellik anlamında, ilişki anlamında ben sana bağlıyım diyor. Ama ben bunu istemiyorum dediği tablo var ve dengeleri kayboluyor. Ne yapacağım, ne yapmam gerekiyor dediği duygu durumu olduğunu ama seni gerçekten çok sevdiğini ve senin de son zamanlarda <laughs> rüyalarında çok sık gördüğünü ama çok inatçı, aşırı bencil, yani kendi uğruna duygularını bastırdığını gösteriyor. Ama ben şunu görüyorum, sonuç itibariyle bastıramayacak bu. Ama uzun bir vakit var burada. Böyle bir iki üç aylık bir zaman dilimi var, hatta bunu söyleyebilirim. Bazılarınızda çünkü bu geliyor. Ama yoğun anlamında kişi neden gelmiyor diye baktığımızda başka birisi olmadığını, kendisinden dolayı böyle yaptığını bana buradan söyle, söylüyor. Aşırı gururlu bir e, tabloda kişi, aşırı inat, aşırı kibirli bir enerji. Hani yönetilmek istemiyor, bir ilişkiye, bir insana bağlı kalmak istemiyor. Çünkü diyor ki bak bana göre değil diyor. Bana göre değil dediği ve işin içinden sıyrıldığı bir konu var. Ama yoğun anlamında bu insan seni her gün hatta diyebilirim o derece, çünkü yoğun özlem, aşk, yani buram buram bak arzu kelimesi çok fazla. Sana her an hamle yapmak isteğinde, yani sürekli seni yedi yirmi dört bu insan aklındasın, bak abartmıyorum çünkü çok güçlü, güzel, mükemmel ötesi kartlar var. Ama kişinin mantığından dolayı çıkmaza şimdi girdiğinizi bana buradan söylüyor sadece. Bundan dolayı sana bu insan gelmediğini gösteriyor. Ama bu insan gelir ama diyor ki biraz daha zamana ihtiyaç var dediğim gibi. Ve tekrar belirteyim, bu insan seni aklından çıkarmaya çok fazla uğraşıyor ama yapamıyor. Ve kendini iş güç gibi konulara çok fazla verdiğini bana buradan söylüyor. Peki gel bakalım sevgili Nasrettin, senin ne yapman gerekiyor? Bu deste seçimler için söyleyelim.
Sana kartın diyor ki gücünü kötüye kullanma. Evet ve diyor ki mücadele ver. Kendin veya bu kişiyle ilgili veya kendin döngünde mücadele sözcüğü çok kıymetli diyor. Ve senin diyor ki bak bu son zamanlarda tek başına kalmaman lazım. Yani dost gibi, eş, arkadaş gibi böyle çevreye gir diyor kartların. Çünkü tek başına kaldığında böyle bir melankoli durumu seni çok fazla sardığını ve ben ne yapacağım, ne yapmalıyım diye kendini bana buradan sorguladığını söylemekte. Ve senin kartlarına baktığımızda iki tane kartım geldi. Danışmanlık durumu söz konusu. Nasrettin Hoca için demek istiyorum kesinlikle. Peki gel bakalım. Bir de aşk kartı çekelim baktığımızda. Bir tane çekeceğim bununla ilgili. Yeniden aşık olacaksın dedi. Peki. Bir de melek kartı çekelim bu desteği için. Güç sende. Gücünü eline al. Gidişata ve şüpheye ve tüm korkularına dur diyor. Sevgili melek kartı senin için demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayalım demek istiyorum. Evet. Şimdi gelelim mor küreyi seçmiş olanlara. Aklındaki kişi neden konuşmak, görüşmek istemiyor? Bir değerlendirelim. O uzun zamandır mı hatta? Gel bakayım. Ha, şimdi bu naneler yemiş balık burcu T, I, I, L, K harfleri bulunuyor. Senin veya partnerin ismine demek istiyorum. Tutkular var, özlem var ama yaptıklarından dolayı yüzü yok diyor. Ve zaman kolluyor. Fırsat kolluyor. Bu net olarak bunlardan dolayı gelemediğini ve çekimser olduğunu söylemekte. Balık burcu ve Koç aslan yay burcu tekrar belirteyim gelmekte kartlarınıza baktığımda. Seni çok izliyor. Seni çok takip ediyor. Şimdi ne durumdasın? Hele ki bu kişinin sana karşı yaptıklarından sonra sen ne durumdasın diye seni sürekli merak ettiğini ve izleme durumunda bulunduğunu bana buradan söylemekte. Peki gel bakalım. Ha, bak çok güzel. Şimdi diyor ki ben ona gelmek çok istiyorum ama diyor ki o beni reddedecek. Yani bak bu Bak bu döngüde ne kadar farkındasın bilmiyorum ama ipler sende. İpler sende. Bu insan sana karşı yoğun tutku var, özlem var ama senden çekiniyor. Senin bu kişiye karşı çünkü e, şüpheli, tedirgin ve en önemlisi de şimdi güven sözcüğü e, çok fazla sorguladığını ve bu kişiye karşı da emin olmadığını, güvensizlik durumunda olduğunu düşünüyor ve emin hatta kendi yaptıklarından dolayı böyle olduğunu gayet farkında ve seni çok güçlü buluyor. Benden sonra hani çok iyi toparlandı, güçlendi ve bana ihtiyacı yok dedi, şimdi dediği durum var. Sen sana gelmeye çekiniyor çünkü e, çekiniyor. Senin bunu istemeyeceğini çünkü düşünüyor ve bundan emin diyebilirim. Gel bakalım. Ama bu gelecek diyor kartların. Ama senden bir şey görmeye ihtiyacı var. Yoksa bu gelemez. Bak para dörtlüsü çünkü çıkarıyor. Bu çok kıskanç bir enerjide. Bunu belirteyim ve senin şu an hayatında başka biri olduğunu ve e, huzurlu, mutlu, kendi halinde iyi, hoş takıldığını bu insan düşünüyor. Ve bununla beraber de gelmekle ilgili bu sıkıntısı olduğunu. Niye gelmiyor diye baktığımızda başka biri olduğunu, güçlendiğini, bu kişiye ihtiyacın olmadığını ve bu kişiye karşı güvensizlik yaşadığını ve bu kişiye karşı ikilem şüphelerin bulunduğunu düşündüğünden dolayı gelmeye çekindiğini ve yüzü olmadığını bana buradan gösteriyor. Koç, Aslan, Yay, Balık burcu ve toprak burçları geliyor baktığımızda. Ee, ama sen imparatoriçe şeyinde geliyorsun, yani formunda geliyorsun. Bu kişinin yaptıklarından dolayı kendine ders şimdi çıkarmışsın ve yeni bir yol belirlemişsin. Tamam mı? Bu da bunun farkında diyor kartlarına baktığımızda. Peki. Gel bakalım. Yani genel olarak bir daha belirteyim. Senin bu kişiye ihtiyacın olmadığını düşünüyor. Ne yapman gerekiyor mor küre? Sana kartım diyor ki başkalaşım geçir. Evet. Düşüncelerinde, duygularında başkalaşım geçir diyor. Ve bu kişiden hani bir şey beklememek senin için daha doğru veya çok şey de bekleme diyor. Çünkü beklersen bak şimdi bütünlük sağlayamazsın diyor sana kartlarına baktığımda. Ve nihai kart bunun sebebiyle sana şimdi geliyor. Diyor ki olumlu olumsuz her şeyi aynı anda şimdi değerlendir. Tamam mı? Çünkü bak burası çok önemli. Durumları ve bu kişi bütünüyle şimdi değerlendir ve bu kişiden farkında olmadan çok şey de bekliyor bulunabilirsin. Kendi halinde kal diyor. Kendine yoğunlaş. Çekiciliğini daha da koru diyor sana kartına baktığımda. Ve sana kartın diyor ki danışmanlık kartın diyor sevgili e, minnoşum demek istiyorum. Evet.
Gel bakalım peki. Aşk kartı bakalım neler söyleyecek senin için. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Peki bir de melek kartı çekelim baktığımızda. Aa, bu da bunun için geldi. Hadi bakalım hayırlısı. Güç sende, gücünü eline al. Gidişata ve kuşkuya ve endişelere ve tüm korkularına dur de diyor. Allah Allah, ikisi içinde bu kart gelmesi çok şey değil mi? Enteresan değil mi? Aldım, kabul ettim diyorum. Peki o, o halde. Ki şöyle karıştırdım da yani gördüğünüz üzere. İlginç. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.